Herkese yeni bir D F S K lansmanından merhaba diyelim. E beşe geçmeden önce kısaca D F S K hakkında biraz bilgilendirme yapmak istiyorum. E, ilerleyen zamanda yine ticari modelleri devam edecek. E, Fangon beş yüz ve Fangon beş e, modelleri ise e, şu an bizim de lansmanında bulunduğumuz E beş modelinin daha küçük versiyonları olan E dört ve E üçe evrileceği söylendi. E, aracımız plug-in hibrit ve sonraki modellerin de aynı şekilde plug-in hibrit olarak yapılması e, düşünülüyor. Şu an lansman amaçlı bir fiyat belirlendi. Bu fiyatı zaten şu an ekranda görüyorsunuz. E, ekranda gördüğünüz üzere zaten uygun fiyatlı. E, ama ilerleyen dönemde tabii ki yedi Temmuz'la beraber e, bir gümrük vergisindeki yükselmeyle beraber aslında biraz yükselme olacak. Ama olabildiğince D F S K tarafından da bu fiyatı e, düşürüp e, olabildiğince aslında e, yüz, tam yüzde kırk değil, e, biraz daha düşük bir e, tutarda tutmaya e, çalışacaklarını söylediler. Şimdi hazırsanız yavaştan E beşi sizlere göstermeye çalışayım. Önden görüldüğü üzere aslında e, araç yani böyle seres modellerini andırır vaziyette olduğunu söyleyebiliriz aslında. Bunun sebebi ise zaten e, seres tabanlı bir e, yapıya büründüklerini, yani biraz daha Avrupa'yı müşteriye daha yüksek e, premium hissi veren modellere yönleneceklerini söylediler. Şurada bir E logomuz var görüldüğü üzere. E modellerin hepsinde bu şekilde bu E logosu, yani model logosu ayrı bir şekilde ilerleyeceği söylendi. Bu dediğimiz gibi plug-in hibrit model olduğu için burada e, herhangi bir şeyimiz yok. Kapalı bir formda değil. Normal açık bir ızgaramız var. Hatta arkadan radyatörleri de görebiliyoruz. Model olarak Comfort ve Elegance modelleri olacağı söylendi. Zaten fiyatları da sizlere göstermiştim. E, aralarındaki donanım farklarını ilerleyen dönemde muhtemelen e, D F S K'nın web sitesinden görebileceğiz. Şöyle tasarımdan kısaca bahsedeyim. Önde görüldüğü üzere bir sanki bir lif varmış gibi gözüküyor. Burada aktif olan hava kanallarını görebiliyoruz. Farlarımız L E D, L E D aydınlatmaya sahip oluyor. Çizgileri daha iyi göstermesi adına gri olan aracı ben çekmeyi tercih ettim. Ee, boyutları itibariyle de böyle C ile D segmenti arasında bir e, yerde konumlandığını söyleyebiliriz. Üzerinde Michelin Pilot Sport e, lastiklerle geliyor. Bu iyi bir e, artı olduğunu söyleyebilirim. Şöyle arkaya doğru geçtiğimizde ise yan taraftaki arka kısımda, yani D sütununda görüldüğü üzere böyle bir e, uçan tavan formu ortaya çıkarılmış. Bu uçan tavan formu biraz bana böyle Lexus gibi gelmişti. E, güzel de duruyor yani, kötü değil.
Jantları olabildiğince sürtünmeyi azaltmak amacıyla yapmışlar. Ee, zaten, e, elektrikli motor ve içten yanmalı motorla beraber, e, bin kilometrenin üzerinde menzil sunmasının yegane temellerinden bir tanesi bu şekilde aerodinamiği olabildiğince arttıracak, e, vaziyette jantlara ve karoseriye vermesi olduğunu söyleyebiliriz. Üzerindeki lastikler iki yüz otuz beş elli R on dokuz olduğunu görebiliyoruz ve dediğim gibi Michelin Pilot Sport lastiklere sahip. Şurada bir çıtamız var. Güzel duruyor, sportif durmuş. Ayna, aynanın altında kamerayı görebiliyoruz ve dikiz aynasında sinyalleri de yer verilmiş. Arkaya geldiğimizde ise görüldüğü üzere zaten hani kocaman bir D F S K logosu bizi karşılıyor. Sadece D F S K yazısını görebiliyoruz. Bir de sol tarafta E beş yazısını görebiliyoruz. Şöyle E beş D E I olduğunu, yani bunun plug-in hibrit olduğunu bu şekilde algılayacağız. Görünüş olarak güzel. Benim hoşuma gitti arka taraf. Ee, stoplar tamamen led olarak gözüküyor ama alt kısımdaki, e, ampullerin halojen olduğunu tahmin edebiliyorum. Genel olarak güzel. Şurada belki görmüşsünüz, tam olarak fark etmemiş olabilirsiniz. Şurada bir benzin kapağımız. Şurada ise plug-in hibrit olmasından kaynaklı elektrik soketini takacağımız kapağı görebiliyoruz. Ya da tam tersi. Fark etmez artık. Boyutlar olarak ikisi de aynı boyutta yapılmış. Zaten A C şarj destekliyor. Plug-in hibrit olduğundan dolayı, e, zaten yüksek bir, e, voltaja ihtiyacı yok. D C gibi bir yüksek voltaja ihtiyacı yok. O yüzden küçük bir kapak tasarlanmış. E, kötü değil. Gayet iyi. Elektrikli bagaj kapağını açtığımızda bu şekilde aslında şu an iki sıralık, e, modda duruyor ama üçüncü sıra koltukları da gömülü bir biçimde buradan çekip üçüncü sırayı da açabiliyoruz. Gayet güzel. Burada işte olabildiğince düz bir zemin ortaya çıkarılmış. Aynı şekilde ikinci sıra koltukları da yatırdığımız zaman düz zemine aynı şekilde devam edeceğini görebiliyoruz. Üçüncü sıra koltuklara ekstradan bir şeyler eklenmiş mi? Şurada en azından bir kolçak var. Sert plastik de olsa. Ve şurada bir bardaklık var. İyi olmuş. Kötü değil gerçekten.
Sekiz yıl oldu. Ebenin.
Şöyle bagaj altına baktığımızda akünün burada olduğunu görebiliyoruz. Burada işte lastik tamir kiti, işte üçgendir falandır filandır, çek, çeki demirdir. Bunları burada görebiliyoruz. Herhangi bir şekilde saklama gözü olarak bir, e, maalesef ki bir kısım yok ama şuraya sadece işte bez bez filan bir şeyler koyabilirsiniz. Öyle görünüyor.
Şu koltuğu bir çekelim bakalım ne olacak. Üçüncü sıra koltukları açtığımızda da aslında yine bagaj fena değil ya. Yani başka modellere, e, üçüncü sıra koltuklara sahip olan başka modelleri de incelediğimde burada e, çok fazla bagaj alanı bize sunmuyordu ama bunun sunuyor oluşu gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Koltuk kapaklarını böyle içe doğru gömdürmüşler. İyi olmuş. Başarılı olmuş. Beğendim bu kısmı. Dediğim gibi buraya oturduğumuz zaman bardaklıklara erişebiliyoruz. İkinci sıra koltuklara geldiğimizde ikinci sıra koltuklar gayet rahat. Yani şu an en olabilecek şeyde e, sırtı ayarlanmış durumda ve mesafesi olarak da gayet iyi olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ilerleyen zamanda işte bu hani atıyorum üçüncü sıra koltukları kullanmak istediğimiz durumda biraz e, bu koltuğu ileri geri oynatabiliyoruz. Biraz ileri doğru oynatmak gerekecektir ki orada dizimizi koyabileceğimiz herhangi bir yer olabilsin diye. E, ama sınıf standartlarına göre düşündüğümüzde gayet iyi olduğunu, gayet geniş olduğunu söyleyebilirim. Başlıyor. Burada da güzel bir malzeme olmuş. Yani tüm renklerde aynı bu arada. Hepsinde aynı malzemeyi görüyorum. Güzel duruyor. E, bejle beraber gayet uyumlu olmuş. Vallahi açıkçası beğendim bu rengi ya. Bu rengi beğendim. Saklama gözü olarak da gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Harita cebimiz de aynı şekilde var. Herhangi bir problemimiz yok o konuda. İkinci, ikinci sıra koltukların klima menfezlerini de burada görebiliyoruz. Aynı şekilde alt kısımda bir U S B girişinde olduğunu görebiliyoruz. Aynı zamanda bir saklama gözümüz de var. Yolcu koltuğunun arkasında da bir harita cebimiz var. Cam tavan olduğu için sağda ve solda okuma lambalarımız var. Bir de aynı şekilde orta kısımda okuma lambasını görebiliyoruz. Cam tavan açılabiliyor. Şu ön kısım açılabiliyor. Ee, burası gayet ferah olduğunu söyleyebilirim. Özellikle açık renk, e, kumaşlar açık renk deriyle beraber gayet yaşanılabilir bir alan ortaya çıkarılmış diyebiliriz. Kapı tabii tamamen örtecek şekilde tasarlanmış. Yani kapattığımız zaman herhangi bir şekilde orada çamur olma durumları söz konusu olmayacaktır. Gayet başarılı bir şekilde yapıldığını söyleyebiliriz. Ön tarafa geldiğimizde ise görüldüğü üzere gayet medeni bir e, iç mekan bizi karşılıyor. Dört camımız otomatik. Hepsi tek dokunuşla açılıp kapanabiliyor. Kitleme fonksiyonumuz ve ayna fonksiyonumuzu burada görebiliyoruz. Burada bagajı açıp kapayacağımız ve belli başlı e, otonom sürüşe dair olan e, sensörleri kapayıp açacağımız, E S P'yi kapatıp açacağımız, far yükseklik ayarını e, düzenleyeceğimiz düğmeleri görebiliyoruz. Şurada bir saklama gözümüz var. Herhangi bir kaplaması yok ama gayet başarılı olduğunu söyleyebilirim.
Orta konsola geldiğimizde orta konsolda şurada piyano black kullanılmış. Çok sevmiyorum ama çok da sırıtmamış. Güzel duruyor. Burada bir saklama gözümüz var. Doğal olarak aynı zamanda çakmaklık girişini görebiliyoruz. Şurada bardaklığımız var. Hepsi böyle yavaş bir şekilde kapanıp açılan e, fonksiyonlara sahip olduğunu söyleyebilirim. Ve burada kolçağımız ve aynı zamanda saklama gözümüz var. Yine Mercedes vari bir şekilde e, ortadan açılıyor ve aynı zamanda bunun da bir soğutma fonksiyonunun olduğunu görebiliriz burada. Şurada saklama kısmı bitiyor. Ve zaten yeterince derin olduğunu söyleyebilirim. Gayet güzel olduğunu söyleyebiliriz. Aynı işte e, tahta görünüm burada devam ediyor. Güzel olmuş. Çıta olarak aynı şekilde devam ediyor. Havalandırma ızgaraları çok hoşuma gitti. Gerçekten premium hissiyatı söylüyor. Ve direksiyon arkasına geldiğimizde bir göstergemiz var. Doğal olarak başarılı olduğunu söyleyebilirim. Sağ tarafa geldiğimizde ise multimedya ve aynı zamanda araca dair özelliklerin de yapılabileceği ekranı görebiliyoruz. Torpidoya gelelim. Herhangi bir kaplaması maalesef ki yok ama gayet yani derinliği e, çok fazla değil, aşırı değil ama yine işi görecek şekilde bir torpido mekanizması ortaya çıkarılmış. Şöyle yolcu kapısını da sizlere göstereyim. Saklama gözü bakımından da fena olmadığını söyleyebilirim. Hani e, benim klasik olarak işte yüzlük ıslak mendil koyduğum zaman şişe koymam biraz zor olacaktır ama onu da buradaki bardaklığa koyarız. Bir şekilde e, sıkıntıyı gidermiş oluruz. Burada otomatik şanzıman var tabii. C V T şanzıman kullanıyor. E, hibrit olduğundan dolayı. E, burada E V, H V e, yani içten yanmalı veya elektrikli modda kullanabileceğiniz butonu görebiliyoruz. Elektronik park frenimiz var. Auto hold fonksiyonu kapatıp açabiliyoruz. Drive modlarımız var. Hill assist'imiz var. Ve E S P'yi kapatıp açma düğmesini görebiliyoruz. Burada klima düğmelerini görebiliyoruz. Bunları fiziksel tuş olarak yapmaları iyi olmuş. Ama her ne kadar fiziksel tuş olsa da ekrandan da bunların kontrolünü gerçekleştirebiliyoruz. Burada görüldüğü üzere aslında şey var. E, tek bölgeli bir klima var. Burada aslında çift bölgeli klima olsaymış sanki biraz daha iyi olurmuş ama çok kötü mü? Bence değil. Gayet işi görecektir yani. <clears throat> Malzeme kalitesine baktığımızda yumuşak plastiğimiz var. Hatta derimsi bir şeyimiz var. Burada deriler var. Burada sert plastiğimiz var ama şu çok şey değil yani, aşırı böyle leğen plastiği kıvamında değil. Aşağıya doğru baktığımızda pedallar, medallar gayet güzel olduğunu söyleyebiliriz.
Dikiz aynasına baktığımızda görüldüğü üzere bir ışıklandırması var. Sürücü ve yolcu tarafında da ışıklandırmalı olarak eklenebiliyor. Aynı zamanda S O S için de muhtemelen mikrofon var veya Android Auto veya Apple CarPlay desteğine bağlı olarak burada mikrofona da e, erişim vardır. Şurada bir gözlüklüğümüz var. Yine içi böyle flok kaplı, süet, süet kaplı, gayet hoş olduğunu söyleyebilirim. Sunroofumuz var ve sunroof perdesini de yine elektronik olarak kapatıp açabiliyoruz. E, bu kadar her şey varken burada aslında elektrokromatik bir ayna bekliyordum. E, burada manuel bir ayna var. E, otomatik kararan bir dikiz aynasının olmaması o biraz e, aslında bir küçük bir eksi olarak haneye yazılabilir diyebiliriz. Koltuklara gelelim. Koltuklar gayet güzel. Delikli bir deri kullanılıyor. Herhangi bir soğutma fonksiyonu var mıdır? Şu an buradan baktığımızda herhangi bir şey var mı bakalım. Ee, sadece cam ısıtma gözüküyor. Ön cam, arka cam. Herhangi bir koltuk ısıtma veya soğutma fonksiyonunu ben bu araçta ha görüyorum. Koltuk soğutmamız var. Güzel. Oh, vallahi serin, vallahi serinledi ya. Güzel ya. Bu sıcakta çok iyi geldi. Ee, koltuk soğutmayı artık bu koltukta ben ee, biraz kestirip <laughs> videoyu sonlandırabilirim artık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.